Evet sevgili iPhonedo izleyicileri, 2013'e hoş geldiniz. 2013'ün birinci gününde birçoğunuzun dikkatini çekmiş olabilecek olan bir özellik göstermek istiyorum. Apple'ın bize getirdiği yeni özellik. Bu Do Not Disturb ayı gitmek bilmiyor ve Do Not Disturb modumuz, göstereyim size şuradan. Gece 1'den sabah 7'ye kadar açık olsun Do Not Disturb modu dediğiniz şey. Şu anda saat öğlen 3 olmasına rağmen açık. Bunu ya bu şekilde kapatabiliyorsunuz ya da gece 11'den sabah 7'ye kadar kapansın derseniz normale dönüyor. Ama derseniz ki gece 1'den sabah 7'ye kadar Do Not Disturb açık olsun. Şu anda ayın 1'i itibariyle kafayı yemiş bir şekilde kendi kendine bunu açıyor. Ben bunu birazcık incelemek istedim ve şöyle göstereyim. Buradan daha rahat olacak. Şuradan saat ayarlarımıza gidelim. Saatimizi otomatik ayarlamayı kapatalım. Ve tarihi 5'e getirdiğinizde hala görüyorsunuz ki ay orada. Fakat ayın 6'sına geldiğimizde ay gitmiş oluyor. Bu da demek oluyor ki ocağın 6'sında en geç bu dava kendiliğinden bitecek. Hatta 2014 olduğunda yine aynı problemle karşılaşacağız. Ama ayın 5'inde bu problem ortadan kalkacak. İşin güzel yanı, Apple hiçbir masraftan kaçınmadan bugün böyle bir reklam yayınladı. Kendisi bize Do Not Disturb modunun ne kadar güzel çalıştığını anlatıyor. Şöyle ileri sarayım. Gördüğünüz gibi burada bunu anlatıyor. Çok başarılı olmuş. 2013'e girerken Samsung severler tarafından bizimle alay edilmesi için herhalde bundan daha iyi tezgahlanmış bir şey olamazdı. Ayın 5'ine kadar bir güncelleme çıkarsa o zaman zaten bu problem sona ermiş oluyor. Evet, 2013'ün birinci videosunda 2013'ün birinci günü yüklemiş olalım böylece. Bir sonraki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.